Merhabalar, T Y T iki bin yirmi dört bitti. Öncelikle geçmiş olsun. Ee, ben de girdim bu sınava sorulara bakmak için. Ee, internette şu anda çok fazla şeye dolaşıyor. Sınav zor muydu, kolay mıydı, şöyle böyle. Moralinizi bozmayın. Böyle bir tane kısa bir video yapmak istedim dersler sordukları anlatan. Şöyle şuradan rengimizi seçelim. Beyaz iyi gibi. Tamam. Dersler, zorluklar. Öncelikle Türkçe e, zor değildi. Yani öyle sorular da zor değildi. Türkçe ortaydı bence. Hatta kolay bile yazılabilir. Ee, sosyal zordu. Ciddi bir zorluğu vardı. Bunu böyle bir etrafta da baktım. Evet, sosyal zordu. Zor diyelim. Uzundu. Sorular da uzundu. Ee, matematik. Matematik pek zor değildi. Ee, ama şöyle bir şey. Normalde eğer iyi yapıyorsan sen mesela matematikte kırkta otuz yapan biriysen, otuz beş yapan biriysen sana matematik normaldi. Ama mesela hiç beş, üç beş yapan biri için matematik kolaydı. O yüzden matematiğe orta diyebiliriz. Fen de, fen de ortaydı. Bu şekilde bir dağılım var, tamam mı? Şurada orta yazalım. Dağılım bu şekildeydi. Ee, peki sıralamalar hangi yıla benzer? Bunu da anlatalım. Ee, bak geçen sene neydi? Türkçe biraz daha zordu. Türkçe iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte pardon, iki bin yirmi üçte zaman alıyordu. Zaman alıcıydı. Matematik yine bu seneye benziyordu. Ee, diğerleri de aslında zor değildi yani. Sosyal daha basitti geçen sene. Sosyal bayağı böyle uzun uzun sorular vardı. Bence zordu. Ee, fende klasik sorular vardı falan. Hani iki bin yirmi bir kadar bu sınav zor değildi. Ee, aslında iki bin yirmi kadar değil, iki bin yirmi bir kadar zor olabilirdi. Ama süreniz vardı diye iki bin yirmi bir kadar zor değil. Ee, onun dışında iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi ikide zaten iki bin yirmi üçe benziyordu. Sınavlara benziyor. Sıralamalar iki T Y T'de bu sıra bu şeylere benzeyecek. Hani çok oynar mı? Yani çok oynayacağını zannetmiyorum bak. Ama sosyal bence sosyal bayağı zordu. Zorlayıcı kısım sosyaldi. Zorlayıcı değil de sınav böyle zamanınızı almaya yönelik bir sınavdı. Yani böyle zorluğu yoktu. Sadece zaman alıcıydı. Matematikte zor soru var mıydı dersiniz? Yani Bir, bir tane kümeler kümeler sorusu o kadar aşırı şey değil yani böyle uğraştırmıştı. Onun dışında çok da zor bir soru yoktu bence matematikte. Geometride de pek yoktu. Ya böyle bilen yapardı. Öyle düşünün. Hani ne olur? Sıralamalar ne olur? Büyük ihtimal tabii şu an e, millet ne yaptı tam olarak bilmiyorum ama tahminimce yani iki bin yirmi üç gibi falan olur, tamam mı? E, tabii önünüzde şimdi A Y T sınavı var. A Y T çok daha önemli. E, sınavı A Y T belirleyecek kazanıp kazanmadığınızı. Şimdiden başarılar.